Mutfak arkadaşlarım bize geldiler. Annem bizim için hazırlık yapmış. Fasulye ve fırın makarna pişirmiş. Biz de anneme mutfakta yardım ettik. Arda tabakları masaya götürdü. Ben şeftalileri yıkadım. Yusuf fasulyeyi servis etti. Pü, Mügen Müge'ye de telefon et, ettik et,
Müge'ye. Tamam.
ettik. O da yemeğe katıldı. Afiyetle yemeklerimizi yedik.
Aferin sana.